İnnel kabre dağdatan, inne lil kabri dağdatan. Evet. Kabrin sıkması vardır. Kabir sıkacak herkesi. Beni de seni de. Lev kâne ahadun necâ minhâ. Kabir sıkmasından kurtulacak bir adam olsaydı lenece Sa'd ibn Muaz. Sa'd ibn Muaz kurtulurdu. Medine'de Mekke'den gelen Müslümanlara kucak açan, malların yarısını veren, paraların yarısını veren adamlara Ensarullah diyor Kur'an-ı Kerim'de. Kûnü Ensarullah. Bu Ensarullah gibi olun. Ayet emiri bu. Bunların reisi başı, zengin adam. Hendek Harbi'nde Allah için savaşırken düşmanın oku gelmiş, boylu poslu, iri kıyım bir adam. Allah ondan razı olsun. Atar damarını ok kesmiş, parmak gibi kan fışkırıyor. İri cüsseli. Başlamış ağlamaya. Demişler ne ağlıyorsun ya, amma da korkakmışsın ha. Peygamber'e haber vermişler sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş. Demiş Sa'd ölümden mi korkuyorsun? Vallahi billahi ya Resulallah ölümden korkmuyorum. Ama güçlüyüm, gencim, kuvvetliyim. Biraz daha yaşasaydım İslam'a daha çok hizmet edecektim, cihat edecektim. Ondan mahrum kalacağıma üzülüyorum. Ha, öyle mi? Bismillah demiş, başla, basmış şehadet parmağını akan yere kandırmış. Sonra <clears throat> anlattım size ben bunu. Götürün bunu demiş. Yahudiler bize kalleşlik yapmışlar, arkadan vurmuşlar. Muharebede düşmanı Allah def etmiş. Resul-i Ekrem Efendimiz Cebrail Aleyhisselam gelmiş demiş bu Yahudilerin dersini vereceksin. Anlaşmayı bozdular. Siz müşriklerle uğraşırken arkadan vurdular. Sarmış etraflarını, neticede kurtulamayacaklarını anlayınca demişler ki Sa'd bize hakem olsun, hizmet edeceğim dedi ya Sa'd. Peki demiş Peygamberimiz de. Bu Sa'd da zengin adam, Yahudilerden kredi alırmış. Onun için ticar, ticaretini büyütmüş, büyük zengin olmuş. Yahudiler de eski iyiliklerimizi hatırlar da bizden yana hüküm verir de ya hakem olsun demişler. Onun hükmüne razıyız. Peygamber peki demiş. O da ne dedi? İslam'a hizmet edecektim ya Resulallah, edemeyeceğim. Öyleyse demiş kanını durduruyorum. Benim de hakem o. Karar vermiş. Anlaşmayı bozdu. El istihta tutanlarının hepsinin öldürülmesine. Demişler ki Sa'd erkek adammışsın. Biz seni hakem yaptık ki eski bizim yardımlarımızı, para yardımlarımızı düşünürsün de bizi kurtarırsın ama Tevrat'ta da böyledir. Anlaşı bozanlar <laughs> öldürülür. Tevrat'ın hükmü de budur. Erkek adammışsın ya, dürüst adammışsın dediler ve hepsi öldürüldü. Tamam da şimdi söylemek istediğim şu.
Peygamberin böyle duasına mazhar olmuş, sahabi olmuş, savaşta yaralanmış, şehit. Sonra ölmüş tabii. Bu işi yaptıktan sonra gene kan fışkırmış. Salını yetmiş bin melek taşımış, parmakların ucunda uçmuş böyle. Bu iri kıyım adam hiç ağrını hissetmemişler. Kabrini kazdırmış. Kabrini kazdırdıktan sonra çukur. Demiş bu Yahudi kabri. Biz kazıldıktan sonra dibini oyarız kıble tarafını. İnsanın cesedini oraya koyarız sağ yanı üzere. O insan cesedi sığacak kadar dibinde kıble tarafında topraktan kazılan yere lahit derler. İslami kabir böyledir demiş. Böyle yaptırmış. Ondan sonra çimentoyla olmaz, biriketle olmaz. En güzeli kerpiçle onun bu tarafını kapatırsınız, adam arada kalır. Sonra da toprakla örtersiniz. Çimento, beton kabir, mermer kabir İslam'da yok. Bunlar bize Tanzimat'tan sonra Avrupa'dan geldi. Bizde yok, İslam'da yok. Evet, sonradan çıktı bunlar. Ve ölü yatırımdır, hiçbir faydası yoktur. Adama da zarardır. Üstünü de kapatıyorlar. Sağını solunu kapatıyorlar, yılan çıyan gelmesin diye. <laughs> Allah'ın kudretine engel olacak adam var mı? Ben şimdi bin dokuz yüz altmış yedide Zincirlikuyu kabristan'a gittim. Orası hep de böyle yüksek adamların öldüğü yer ya, gömüldüğü. General Tahsin Yazıcı, Kore, çok seviyorum onu. Savaş dinleye dinleye. Onun kabrini ziyarete gittim. Allah rahmet eylesin tüm müminlere. Orada söylemeyeyim şimdi, çok zenginlerin kabirleri var, hazırlamışlar. Ta İtalya'dan som yeşil mermer kabirler, mermerler getirmişler. Altı mermer, sağı mermer, solu mermer, üstü mermer hazırlamışlar. Ölünce oraya gömülecek. Kabir yapana gittim, dedim kim bunlar? Şu, şu, şu. Oğlum dedi, yılan çıyan girmesini yapıyorlar ama dedi, kabir yapan adam. Taputun içinde geliyor yılan çıyan dedi, haberler yok dedi. Allah'ın kudretine şey var mı? Önüne geçebilir misin? Onun için yaptırıyorlarmış. Evet, bir kabir bir okul yaptırıyor. Benim gördüğüm, adamın ağzından duydum. Para kazanıyor, yapıyor. İtalya'dan özel mermer getiriyorlar. O zaman İtalya mermerci. Şimdi biz de yapıyoruz da bir okul yaptırıyor. Katlı, böyle oturacak yerleri var falan, ziyarete gelenler. Tuhaf tuhaf kabirler var orada. Çok ilginç. Evet. Kabirin üstünü kapatırsanız yağan yağmurla melekler iner. Yağmura onun için rahmet denir. Melek inen yere rahmet iner.
Beton yaparsanız o rahmeti kesersiniz. Otlar biter toprakta. O otlar Allah'ı zikreder. Zikrettikçe ya, Allah'ın bereketi, rahmeti iner. Betonda kabir, beton kabirde ot bitmez. Altına gömdün dedeni, ananı, kardeşini, karını neyse, kocanı Allah'ın rahmetinden kesmiş oluyorsun. Benden söylemesi arkadaş. Bunlar hadislerde var. Kabir azabı.